Günaydın, hayırlı sabahlar değerli takipçilerim. Benim gibi işe gitmek isteyen arkadaşlar varmış. Instagram'dan yazmışlar, TikTok'tan yorum kısmına yazmışlar. Biz de gitmek istiyoruz, yardımcı olur musun diye bana soru sormuşlar. İşte bir eve gittiğin zaman ne iş yapıyorsun, nereden başlıyorsun, ev sahibi evde oluyor mu, yemeğini onlar mı veriyor, sen mi hazırlayıp yiyorsun diye soru sormuşlar. Ben on üç senedir bu işin içindeyim. Evet, on üç senemi verdim bu işe. Senelerdir çalışıyorum. Ya bazı bayanlar evde olmuyor, bazısı evde oluyor. Benim anahtarlarım var. Her gittiğim bayanın anahtarı bende. Kendileri çalıştığı için ben kendim kapımı açıp girip çıkıp temizleyip çıkıyorum. Ama diyelim ki siz yeni bir eve başladınız. Yeni başladınız bu işe. Genel temizlik isteyecek sizden o bayan. İlk gittiğiniz zaman öncelikle perdeleri söküp makineye atmanız lazım. Tabii eğer dağ, ev dağınıksa, çalışan bir bayansa ilk çalışan bir bayansa ilk önce evin dağınıklığını toplamanız lazım. Dağınıklığı topladıktan sonra perdeleri söküp makineye atacaksınız, camları sileceksiniz, süpüreceksiniz, toz alacaksınız. Yerleri dip köşe temizleyip çıkacaksınız. Odanızın, girdiğiniz odanın kapısını silip çıkacaksınız o şekilde. İşte avizesinden tut, camından tut, klima üstünden tut. Ee, işte nasıl desem her tarafın tozunu alacaksınız, kapısını silip çekip çıkacaksınız. Diyelim mutfağa girdiniz, mutfak, mutfakta da aynı. Mutfak varsa perdesini makineye atacaksınız, camını sileceksiniz, dolap üstlerini sileceksiniz, dolap kapaklarını sileceksiniz, yerlerini sileceksiniz, kapısını silip çekip çıkacaksınız. Aynı şekilde öbür odalarda o şekilde olacak. Banyoya geldiğiniz zaman eğer banyo çok kireçliyse, aşırı derecede kireçliyse, e, bayan çalışıyorsa, bazı bayanlar çalışmasa da hani yapamıyor, kendisi beceremiyor. O yüzden bizleri çağırıyorlar. Çünkü hani bizim işimiz bu zaten. E, eğer duşakabini çok kireçli ise e, size tavsiyem hiçbir kimyasal ürün denemeden önce e, parlatıcı, karbonat, market poşeti. Onların market poşetinin üstüne onları dök, güzelce ne ov. Eğer bir seferde çıkmıyorsa iki defa üst üste ovman lazım. Eğer çok kireçli ise iki defa üst üste ovun. Duşakabin pırıl pırıl olacaktır. Ee, o şekilde işte klozetini ona göre temizleyeceksin. Çamaşır suyu dökeceksin. Varsa klozet temizleyicisi dökeceksin. E, duvarlarını normal işte feriyle artık neyle siliyorsanız, neyle sildirmek isterse o şekilde sileceksin. Banyoyu da o şekilde temizledikten sonra kapısını çekip çıkacaksın. Sormak istediklerinizi Instagram Sevilay İncedere e, oradan takip edip sorabilirsiniz. Instagram e, çalınmıştı biliyorsunuz. Oğlum aldı, geri aldı. Tamamen benim kontrolüm altında.